Yani burada efendim Avrupa'nın üstünlüğü bir tesadüftür tezi çok bugünlerde yaygın hale geldi.
Evet.
Bu politik doğruluk var ya, bundan kaynaklanıyor. Bu doğru değil. Avrupa gerçekten üstün. 1452 yılında söyledik. Matbaa kuruluyor. 48 sene sonra 20 milyon kitap basıyor Avrupa. E peki kardeşim deniyor ki ya bu matbaa yeni bir şey değildi. Çin'de de vardı. Doğru. Çin'de de müteharrik harflerle kitap basmak Avrupa'dan çok önce icat edildi.
Basıyor.
Peki Çin Avrupa matbaayı getirene kadar kaç kitap bastı biliyor musun? Bu biliniyor. 800. 20 milyon nerede? 800 nerede? Şimdi karşında çok ilginç bir tezat var. Bazı seyircilerimiz Çin'den bahsedin dediler. Bahsedeceğiz. Fakat Çin hiçbir zaman bilime dayalı bir uygarlık geliştirememiş. Çin'de müthiş icatlar var, aklın durur. Ya adam pusula icat etmiş, barutu icat etmiş, müteharrik harfleri icat etmiş, sismografı icat etmiş, muazzam astronomik aletler icat etmiş. İcat edildiği yerde kalmış bunlar. Kimse geliştirmemiş. Peki neden? Çünkü tenkit yok, kişisel alınıyor. Bir de tenkit etmek ayıp karşılanıyor.
Doğu'nun geleneği o.
Geleneği, işte bak bu Ekrem Akurgal'dan bahsediyorduk ya biraz önce, yani arada evet Murat'ın dil uzatmaya kalktı.
Murat'ın beğenmediği.
Ekrem Hoca ilk defa Doğu ve Batı ismini verdiği kitapta, o kitabın maksadı şu, zaten İngilizce tercümesi, hayır.
Türkçe'ye çevirdi mi kitap? Çevirmedi değil mi?
İngilizceye iki defa çevrildi.
Biliyorum.
Fransızcaya bir defa çevrildi. İtalyancaya bir defa çevrildi.
Orijinali Almanca.
Orijinali Almanca, Orient und Occident. Bu kitabın esas amacı Yunan sanatının nasıl ortaya çıktığını anlatmak. Fakat burada Ekrem Bey çok önemli bir şeye vurgu yapıyor. Doğu'da diyor kişisel özgürlük yok. Yunanlı diyor bunu icat etmiş. Şimdi Çin'e gidiyorsun. Sen Çin'de 1911 senesine kadar bu. Çin'de şey olmak istiyorsun, memur. Diyorlar ki imparatorluk imtihan sistemine tabisiniz. Çin'de biliyorsun muazzam bir sivil teşkilat var, mandarinler. Şimdi sen köyünde imtihana giriyorsun. Köyündeki imtihanı kazanan diğer köyler birleşiyorlar. Her bir imtihanın birincisi kasabaya gidiyor. Kasabada imtihan yapılıyor. Kasabaların birincileri şehirlere gidiyor. Şehirlerde bir imtihan yapılıyor. Şehirlerin birincileri eyalet başkentlerine gidiyorlar. Eyalet başkentlerinde imtihan yapılıyor. Bütün eyalet birincileri Pekin'e geliyorlar. Bunların ilk üçünü bizzat imparator imtihan ediyor. Peki bu imtihanda ne soruluyor be kardeşim?
Çin klasikleri soruluyor. Confucius. İyi ezberliyorsan bitti abi. Böyle bir sistemde yaratıcılık olmuyor. Ve yaratıcılık olduğu zaman, yani Çinliler aptal adamlar değiller değil mi? Yani IQ testi yapıldı, beyazlardan akıllı çıktılar. Fakat buradaki adam yeni bir şey bulduğu zaman ooo tutu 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 diyorlar. Yeniliğe ne lüzum var? Avrupa tam tersini yapıyor. Avrupa yenilik geldiği zaman Allah helal olsun hemen ben de yapayım diyor. Ama bunu ne zaman bu şekilde yapmaya başlıyor? Rönesans'tan sonra. Değil mi? Çünkü o zamana kadar Avrupa'da da fazla yenilik yaparsan, mesela Thomas Aquinas'ı, değil mi? Neredeyse afaroz ediyor kilise.
Akinalı Thomas.
Ha. Akinalı Thomas Napoli yakınlarında bir yer burası. Bu da asilzade bir ailenin çocuğu falan. Ya bu adamın iki tane önemli eseri vardır.
Bruno.
Bu da daha sonra ama Summa Contra Gentiles, Summa Theologicae, bu şeyin Thomas'ın iki büyük eseri. Thomas ilk defa Avrupa dünyasını Aristo'yla tanıştırıyor ve daha önemlisi tabii Avrupa dünyası tanıyor Aristo'yu ama Thomas ilk defa ya diyor Aristo Hristiyanlıkla uyuşturulur. Hristiyanlığa karşı değildir. Bu iki kitabın amacı bu. Buna rağmen adamı afaroz etmeye kalkıyorlar.
Albert'ten bahsettim.
Ha?
Albert'ten bahsettim değil mi?
Hangi Albertus Magnus'tan falan mı diyor? Yani bu tip şimdi bütün bu adam Roger Bacon hapsediliyor ya. Yani Papa buna haber gönderiyor. Şu diyor buluşlarını, kitaplarını gizlice yaz ve bana gönder. Gizlice. Bu şartlarda cemiyet gelişemez. Ve bu şartlarda uyanıklar cemiyeti her zaman bastırırlar. Kilise bu rolü oynamış. Ha bu rolü oynamayan tarafı neresidir kilisenin biliyor musun? Manastırlar. Manastırlar çünkü kendi başlarınalar. Bu manastırlarda iş yok, güç yok. Ne yapacaksın? Bir tarım yapacaksın. Kendini doyurasın. Manastırların arazileri var. İşte papazlar çalışıyorlar. Bir de dediğin gibi kitap kopyalayacaksın. Değil mi? Avrupa'nın ilk büyük kütüphaneleri bu manastırlarda gelişmiştir. Kitaplar orada kopyalanmıştır. Bu kopyalanan kitaplar Orta Çağ'dan gelen, pardon ilk çağdan gelen kitaplar çok az başlangıçta. Fakat ondan sonra ne zaman hızlanıyor? Ne zaman ki Müslümanlardan İspanya'da, Sicilya'da, İstanbul'da bilgi akımı başlıyor, tercümeler başlıyor.
Bilgi akmaya başlıyor.
Latince'ye tercümeler başlıyor. Bunlar kopya edilmeye başlıyor.
Zaten tercümeyle gelişiyor medeniyet. Mesela önce Müslümanlar tercümeye başlar, Müslüman medeniyeti gelişiyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Sonra Avrupalılar tercümeye başlıyorlar, Avrupa gelişiyor.
Önce Müslümanlar başlamıyor. Önce Süryaniler başlıyor.
Yani başlıyor.
Müslümanlar Süryanilerden öğreniyor.
Neden alıyor?
Ama Müslümanlar sırf Süryanilerden öğrenmiyorlar. Müslümanlar bir bakıyorlar, ya İran'da da bir şeyler var. İran Hint'ten almış.
İran Müslümanlaşana kadar Müslümanlar bunlarla kavga ediyorlar. Ama İran Müslümanlaştığı zaman bu bilgiler hop Arap dünyasına geçiyor. Sıfır mıfır falan geliyor. Değil mi? Arap dünyası bunu şap şeye veriyor. Bizans'a veriyor, Sicilya'ya veriyor, İspanya'ya veriyor. Burada Fuat Sezgin Hoca bana çok güzel bir şey söyledi. Bak Celal dedi. Bu medeniyet denen şey dedi. Öyle bir şeydir ki dedi. Uygun toprağı bulursa yeşerir dedi. Uygun toprağı vermezsen dedi ölür gider dedi. Kaybolur dedi. Onun için dedi medeniyeti dedi sürekli alacaksın dedi. Bunu bir bitki gibi düşün dedi. Bunu ektin. Toprak iyiyse büyüdü. Buradaki toprak çoraklaşırsa bu burada ölür. Ama bu burada büyürken alıp başka bir yere götürürsen ve oradaki toprak iyiyse büyür.
Ama başka bir yere geçer.
Dolayısıyla dedi bu dedi sürekli gezinir. Kendine iyi muamele edilen her yerde dolaşır. Onun için eğitim çok mühim. Ve medeniyetin yaşayabilmesi için özgürlük lazım.